Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz CropBytes. Evet arkadaşlar, CropBytes'ı şöyle bir öncelikle sizlere izletmek istiyorum. Yaklaşık 2018 senesinden beri aktif olan bir proje. Tabii ki o süreçlerde Play to Own kısmında daha çok yoğunluydu. Play to Earn kısmına yoğunlu değillerdi. Fakat şu anda artık Play to Earn'e geçtiler. Hatta ve hatta Matic'e bağlandılar. Yani Polygon Mainnet'e bağlandılar. Yakında NFT'leri orada çıkacak. Hadi bir bakalım oyunumuz neymiş? Kısaca karşımızda özetlediği gibi arkadaşlar. Farmınız var. Farmınızda bitkiler yetiştiriyorsunuz. Bazı bitkiler, bir tanesi premium, bir tanesi normal bitki var. Bu bitkiyi gidip hayvanınıza yediriyorsunuz. Çok özür dilerim. Onu grindlayıp hayvan yemi yapıyorsunuz. Ardından hayvanınıza yediriyorsunuz ve hayvanınızdan çıkan malzemeleri satıp CBX token'a çevirebiliyorsunuz. Tabii ki kazançları bununla bitmiyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Genel olarak bir white paper incelemesi yapacağım sizlerle beraber. Kendi ekonomilerini yaratıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stabil bir ekonomi yaratmak için her şeyi oyun içinden hallettikleri, tokenlarının oyun içerisinden çıktıklarını, burada player collaboration'ları, game assets and simülasyonunu falan anlatmış. Şöyle bir burayı geçiyorum direkt. Token bazlı geleceğim, konuşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada size anlatmış. Mini game'ler üstünden alabilirsiniz. Fees'ten, Packs'ten, Abilities'den. Mesela arkadaşlar super hero'lar var. Bunlar çok ileride. Artık farmınız tamamlandığı zaman yapmanız gereken karakterler. Bunlar ekstra bonuslar veriyor. Mesela su hero'su, su kahramanı suyu işte %200, %300 tarzında arttırıyor. Şöyle bir FT ve NFT'ler var arkadaşlar oyunda. Bakın FT ve NFT'ler. NFT'ler dediğim gibi şu anda Polygon ağında da gelecek. Bunlar da bazı NFT'ler ve bunların hepsi FT arkadaşlar. Yani oyun içerisinde kullanıp oyun içerisinde bir NFT olarak görebileceğiniz, yani FT direkt olarak bunları satabileceğiniz şeyler. Hatta burayı da birazcık geçersem ben birazcık size detay olarak şunları vermek istiyorum arkadaşlar. Takımın yüzü belli. Öncelikle bunu bilin. Buraları eklememişler. Ha, eklemişler, tamam. Takımın yüzü belli. Herkes ortada. Yıllardır açık olan bir proje. Gördüğünüz gibi şöyle bir aşağıya ineyim. Team section'a bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi CEO'muz, Game Developer'ımız, efendime söyleyeyim herkes buradalar ve 2018'den beri aktif bir şekilde bu oyunu geliştiriyorlar. Total olarak 550K download'ı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 21 milyon market cap'i var bugüne kadar olan. Beni en çok şaşırtan özellik ise buydu.
Gelin bakalım beraber. Buradan arkadaşlar pack'ler alabiliyorsunuz. İşte starter pack şudur budur. İşte burada mesela Grease Packs varmış gördüğünüz gibi. İşte 5 tane grease veriyor, 15 tane grease veriyor. Bunları CBX token'ıyla alabiliyorsunuz. Şuradan bir bakacağım. Mesela corn seed arkadaşlar. Mısır tohumu 0.1 CBX, carrot tohumu 2 CBX, carrot dediğim premium'a giriyor. Bunun haricinde gördüğünüz gibi buradan birçok hayvan var. Oyun içerisinde olan kazanç sağlayabileceğimiz. Bunlar haricinde işte burada yemekler yapabiliyoruz hayvanlarımız için. İşte burada ev var. Direkt olarak bizim evimiz var. Direkt island var arkadaşlar. Bu yakın zamanda gelecek, şu anda yok. Ondan sonracığıma burada lake varmış. Bu neye yarıyor onu bilmiyorum ben de. Bakacağız oyun içerisinde gelecek süreçte. Solar panel var. Burada enerji üretiyorsunuz gibi gibi gibi. Oyunu dallandırıp budaklandırabiliriz. Fakat en sevdiğim özellik ise şu arkadaşlar. Bakın bunlar superhero'lar. Bunların hepsinin farklı özellikleri var arkadaşlar. Bakın otomatikman hayvanlarınızı besliyor mesela bu superhero varsa. Bu direkt olarak power generation'ını arttırıyor solar panelden ve rüzgar gülünden gelecek olan enerjiyi arttırıyor gibi gibi. Bunların hepsi farklı boostlara yarıyor. Tabi bu superhero'lar oyunun artık sonunda almanız gereken şeyler. Çünkü oraya gelene kadar biraz oynayacağız. Asıl olay burada arkadaşlar. Bakın şu anda CBX token birazcık güzel bir yerde diyebiliriz. Bayağıdır gelmediği bir noktada. Şimdi CBX token'ın kendi marketplace'i var arkadaşlar. Burası için zaten üye olduğunuz zaman şöyle bir profil kısmına ben geleyim. Üye olduğunuz zaman arkadaşlar şurada account kısmına gelirsek bakın gördünüz mü, e-mail verification, işte KYC istiyorlar vesaire. Çünkü gerçek bir şeyleri var arkadaşlar adamların. Gerçek bir marketleri var burada. Benim şu anda 250 dolarlık bir yatırımım var. Gördüğünüz gibi tamamı toplamı 250 dolar etmekte. Şimdi bunun haricinde şöyle bir ben size şu marketi inceletmek istiyorum. Daha da incelemenizi istiyorum. Şöyle bir exchange kısmına gelelim. Örnek veriyorum, oyunda arkadaşlar ne yapmak isterseniz onu yaparsınız. Dersen ki ben sadece yem üretip yem satacağım. Olur kardeşim, bak burada yem satabilirsin. Buy pazarı ve sell'i var. Carrot yemeği satabilirsin gördüğün gibi. Breed için, yani breed nedir? Çiftleştirmek için yemler var özel. Onu üretip satabilirsin. Meyve yemi satabilirsin. Veya hepsinin karışımı bir şey satabilirsin. Direkt olarak su çekip su satabilirsin. Süt, yani yemeğini yedirip ineklerine süt üretip süt satabilirsin. Veya tavuklarından ürettiğin yumurtaları buradan satabilirsin. Yani yün satabilirsin, tüy satabilirsin, at saçı satabilirsin, koyun postu satabilirsin, yün yani. Enerji satabilirsin, direkt solar panel alıp sadece enerjiye yoğunlaşabilirsin. Yani ne istersen satabilirsin. Ağaç satabilirsin kardeşim, direkt portakal ağacı, işte muz ağacı satabilirsin. Lake satabilirsin, direkt olarak küçük bir göl satabilirsin burada. Buy'ları var. Bir tane de sell'i var gördüğünüz gibi. Solar paneller satabilirsin. Rüzgar gülü satabilirsin. Yani her şeyi satabilirsin. Her şeyi satabilirsin oyun içindeki ve zaten oyunu özel kılan şey de bana sorarsanız bu arkadaşlar. Hadi o zaman birazcık anladıysanız neyin ne olduğunu biraz da şuradan NFT kısmını ve breeding kısmını da göstereyim de beraber öyle geçelim oyuna.
Yani oyun inanılmaz bir oyun. Daha öncesinde zaten bu oyunu görmüştük arkadaşlar. Fakat maalesef ki maalesef başlamamıştık. Play to earn olarak ilerlemekte. Ne kadar oynarsan o kadar kazanırsın. Ne kadar aktif durursan o kadar kazanırsın bir oyun çeşidi arkadaşlar. Burada NFT'lerde Super Hero'ları ve Super Hero Breeding'i göstermiş arkadaşlar bize. Bunları gelecekte farklı bir videoda gösteririm. Şimdi şöyle bir gelelim. Super Hero Breeding kısmında evet, yine burayı gösteriyor. Çok özür dilerim. Şimdi gelin bir oyuna geçelim. Onun haricinde arkadaşlar CBX mining de yapabiliyorsunuz. Tabii ki gördüğünüz gibi difficulty level var. Bu difficulty level arkadaşlar white paper'da aslında mining page'de gösteriyormuş. Şöyle ben aşağıya inersem sizlere göstereceğim. Biraz da detaylıca bunu da anlatalım. Öyle oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar oyun içinde ürettiğiniz şeyler CBX'e dönüşüyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama bunlar direkt olarak size mine da yaptırabiliyor. CBX mine'ı da yaptırabiliyorsunuz. Burada mesela demiş ki insanlar sırf bunun için bu arada mine'a koymuyorlar falan. Çünkü gitgide artıyor o fee. Bakın şuradaki difficulty level arttıkça kazancınız düşüyor. Difficulty 1 iken bundan 6 ay öncesinde falan 1 power 1 CBX ediyormuş mesela. Böyle hesaplayabilirsiniz. İşte 1.4 iken 0.6 CBX yatırmış gibi olacaksınız arkadaşlar. Difficulty gitgide artacak. Gördüğünüz gibi 2022'nin Ocak ayından itibaren arkadaşlar bu oyunun gelişmesi. Ben de şaşırdım, burada nasıl Ocak olabilir diyorum. Nasıl 2022 falan dedim. 2022'nin başında arkadaşlar mining'i başlatmışlar. 2022'nin başından 2026'ya kadar burada bir örnek vermişler. Şu anda şuralarda bir yerdeyiz muhtemelen. Fakat şöyle göstermek istiyorum ben size. Bu gitgide düşüyor. Yani supply gitgide düşecek. Bu buraya koyduğumuz, örnek veriyorum, ben buraya süt koydum oyun içerisinden. CBX token üretebiliyorum. O CBX token'ı da yine gelip burada marketten, exchange borsasından satıp direkt olarak TRX olarak çekebiliyorum. Yani inanılmaz bir proje arkadaşlar. Zaten birçoğunuz 7 günlük benim ref kodumla girdiğiniz zaman 7 günlük trial'la başlayacaksınız. Yani 7 günlük sizlere bazı şeyler temin edecek oyun. Daha sonrasında ise arkadaşlar sizler de yatırım yaparsınız, yapmazsınız. Yapmazsanız bile sizler zaten bir şekilde play to earn olduğu için bir şeyler kazanabilirsiniz. Oyunu bedava da oynayarak bir şeyler kazanabilirsiniz diyorum. Şimdi oyuna girdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan bir mısırımı şöylemesine bir farmlamasını istiyorum. Burası bu arada bizim komşumuz, tutorial diyebilirim. Komşumuzun toprakları arkadaşlar. Şimdi şuraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi crop not ready diyor. Lütfen biraz daha bekle diyor. Bunun anlamı biraz daha bekleyip o büyüdüğü zaman onu farmlamak diyor arkadaşlar. 36 saatte bir büyüyorlarmış arkadaşlar mısırlar. Havuçlarsa 120 saatte büyüyormuş. Tekrar boş bir yere gelip mısırımı koyuyorum. Mısırımı gidip oraya ekiyorum. Burada tutorial veriyor. Bu tutorial'ların hepsini sizler de alabilirsiniz tabii ki. Bunun için bir de ekstra su ekliyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi suyum yok. Daha demin söylemiştim ya size su bile satabilirsiniz diye. Ne yapıyorum? Gidip kuyularımdan su çekiyorum. <laughs> Yani Birçok olayı var oyunun arkadaşlar. Bu küçük bir su kuyusu mesela. Daha büyük işler de yapabiliyorsun. Ekstra su da alabiliyorsun. Ekstra su kazanmak için oyun içinden yine assetlerini alabiliyorsun vesaire. Sadece şu anda size bu tutorial'ı oynayacağım ve tutorial'dan zaten anlayacaksınız. Buraları biz kesip biçeriz sizler için, sıkılmayın diye. Buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi suyumu şöylemesine sürüklüyorum üstüne. Agam koşacak, onu bir ekecek. Evet, bir tane de arkadaşlar gördüğünüz gibi inek verdi bana. Trial bir inek verdi. Gördüğünüz gibi 7 günlük bir inek daha aldım. Buradan siz de bunu alacaksınız muhtemelen. Şimdi olay hayvanları beslemeye geliyor arkadaşlar. Bakın şuraya geldim. Feed all dediğim zaman zaten hepsini besliyor tek tek. Kendisi gidiyor böyle fıkır fıkır besliyor. Bu tutorial'a sizler için girdim. Dediğim gibi yandan bir hesap açtım. Bu farklı bir hesabım. O yüzden demin bilgileri gösterebildim. Bu arada asıl hesabıma buradan sonra gireceğim arkadaşlar. Asıl hesabımı da görmenizi isterim. Şuradan gördüğünüz gibi mill'e gidiyorum çünkü yemeğim bitmişti arkadaşlar. New Grinding diyorum. Bakın 15 tane corp'um var. Bunlar da slide barımızı istediğimiz kadar çekip mesela 10 tane yeterli diyor tutorial'da. Bunları arkadaşlar Horner'a yollayıp yapıyorum. Bunun için benden 0.2 CBX istiyor. Oyun nereden kazanıyor derseniz fee'den kazanıyor. Gördüğünüz gibi NFT'lerden kazanıyor tabii ki. Ama olayımız neydi? CBX token almak ve CBX token da o kadar pahalı değil zaten gördüğünüz gibi sizin de. Yani bir tanesi 1.76 TRX arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi corn feed'imi ürettim. Bunu istersem gidip markette de satabilirim. Bakın unutmayın. Yani gidip şu secondary markette de satabiliriz bunları yani. Ama satmıyoruz şu anda. Neden? Çünkü oynayacağız. Şimdi atımı da besledim. Bir tane de keçi verdi arkadaşlar. Bunların hepsini siz de alacaksınız bu arada. Ücretsiz bir şekilde ref kodundan girdiğiniz zaman arkadaşlar, ref kodunu kullanarak girdiğinizde veya ref link ile girdiğinizde bunların hepsini alacaksınız. Burada CBX Mining'i anlatmış geldiği kısımda. Bakın burada yakma muhabbeti de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an difficulty level diyor. Buradan örneğin bana herhalde yumurta seçtirecek. Şuradan 5 tane yumurta seçelim. Gördüğünüz gibi 0.47 CBX arkadaşlar. Direkt olarak aldım. Bu hesabın üstüne 0.47 geldi mesela, CBX olarak direkt geldi. Sizler de bu CBX'lerle mesela oyuna başlayabilirsiniz. Bunları buradan ister secondary markette satın dediğim gibi, isterseniz de arkadaşlar bunları direkt olarak buradan burnleyip belli bir miktar CBX alabiliyorsunuz. Ama ben tabii ki de çok aciliyetiniz yoksa burnlemenizi önermiyorum arkadaşlar. Şimdi bu mesela 725 CBX normalde. Bunu şu anda tutorial için bizim komşumuzun farmına koyabiliyoruz. Yine suyumuz bitmiş gördüğünüz gibi. Tekrar bana toplatacak. Ben böyle tutorial işlerini normalde çok sevmem ama işte sizler için mecbur dediler, tutorial'ı da göster, gösteriyorum yani. Yoksa yani anladınız zaten neyin ne kadar nasıl olduğunu falan. Mesela şu anda su alamıyorsun diyor bana. Suyu alamayınca ne yapacağız? Arkadaşlar markete bağlanacağız. Marketten gördüğünüz gibi buradan Water USDT'yi seçeceğiz. Buradan 25 tane su alacağım ben. Order was created diyor. Gördüğünüz gibi şimdi suyumu aldım. Ağacımı Suluyorum aga. Yani oyun bu şekilde ilerliyor. O marketteki satışı yapan insanlar sizler de olabilirsiniz. Marketten alışı yapan da sizler olacaksınız tabii ki gelecek süreçte. Bunun haricinde zaten oyunun içerisinde bazı şeyler var. Eğer ki bir izin verirse agam bana kendi farmama. Ha, siz de bunları alacaksınız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar trial olarak 7 günlük size geliyorlar. Haberiniz olsun. Bunları alacaksınız. 7 gün sonrasında bunlar gidecek tabii ki ama o süreçte siz zaten hayvan alacak parayı kasarsınız oyundan. Şimdi hemen bekleyelim ve dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim asıl oyunumuzun bazı kısımlarını göstermekte şu anda hala bana. Ben de sizle tek tek gideceğim. Workstation var arkadaşlar. Burada daha önceki oyunlarda oynadınız mı bilmiyorum ama hani gidiyordunuz, iş alıyordunuz, iş yapıyordunuz. Belli bir token veriyordu size. Burada da onu anlatıyor. Oyuna geçemedik bu arada çünkü buraları da kendisi gösteriyormuş zaten. Ben de sizlere tek tek anlatayım burada ne olduğunu. Mesela burada Find Jobs dediğinizde bulabilirsiniz tabii. O yani düşer düşmez hemen birileri kapıyor arkadaşlar. Her zaman şöyle şöyle yapıp bakmanız lazım. Buradan iş yapıp belli bir para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim, günlük bir kere çevirme hakkımız var. Bakın burayı günlük bir kere çevirebilirsiniz ve buradan arkadaşlar örneğin direkt yumurta, direkt elma, direkt portakal, CBX gibi birçok şey çıkarabilirsiniz. Gelin sizlerle bir kere çevirelim. 24 saatte bir de böyle bir kazancınız var ekstrasında. İnşallah güzel bir şey çıkar hocam. Bir yumurta alırız. Aa, ama oldu mu bu böyle şimdi? Ne verdi? 4 tane mısır tohumu verdi arkadaşlar. Bize mısırımızı da ekeriz. Şimdi şöyle bir ben şöyle bir geleyim buraya arkadaşlar. Ben buradan hayır abi tur istemiyorum. Tur istemiyorum. Burada neleriniz olduğunu, nelerin ne olduğunu arkadaşlar gösteriyor. Benim bir tane apple tree'im var. Benim kendi aldığım bu. Bunu bir koyuyorum. Bu benim elma ağacım. Ben şöyle bir farm stili yapacağım gelecek süreç için. Çünkü bir sürü ağaç alacağız. Bir sürü bir şeyler yapacağız. Ama ben bunu niye move'layamıyorum? Onu anlayamadım. Bunu niye ben yapamadım? Ya ben beceriksizim arkadaşlar ya da şu an laptopta olduğum için şu anda bunu move'layamıyorum. Bir şeyler oluyor aksine. Mesela bu apple tree'mi buraya koydum. Şu anda suyum yok. Gidip şuradan bir su çekelim hocam. Aa, burası da yok bende zaten şu anda. Çok özür dilerim. Oyuna yeni başladığım için buralar yok. Direkt olarak ne yapacağım? Birazcık su alacağım. Allah'ın izniyle. Aslında asset olarak vardır ya. Şöyle bir bakalım. Barn kısmına gireyim agam. Şu CBX token'umuz bir kalsın orada. Şurada small water'ım varmış hocam. 360 tane niye kullanmıyorsun? Heh. Şuradan bir small cropland'i de koyayım. Arkadaşlar bunların yerini sonra değiştireceğim dediğim gibi. Onları gelecekte bakacağız. Bu benim kendimin satın aldığı farm arkadaşlar. Trial'ın verileceğini bilmiyordum. O yüzden birer tane bunlardan satın aldım. Şunu da bir hemen place on farm diyelim. Buna da hemen bir tane. Ha, onlar trial'lara gidiyormuş. O su da trial'dakine yarıyor mesela gibi. Yo, bu da trial. Yok, o trial değil, doğru. Trial'dakilere trial'dakiler yarıyor yani arkadaşlar. Özetle böyle diyebiliriz. Mesela şu ineğimi şöyle şuralara koymak istiyorum. Şuraya bir. Bu ne burada lan? Burada tavuğumuz var. Buraya. Ha, burada şey hepsi buradaymış ya. Tamam, hepsi buradaymış. Buralara ekstra benim hayvanlarımı koyabilirim. Ama şu anda koymayacağım. Neden? Çünkü ölebilirler arkadaşlar. Ölürlerse sıkıntı olur benim adıma. Şöyle buraya bir suyunu da verelim. Şimdi bir de ekstrasında şöyle şurada ben hiç ağaç vermiyorlar mıymış bedavaya? Sizler de ağaç kullanın diye. Ağaç vermiyorlarmış herhalde arkadaşlar. Trial sürecine başladığımız zaman gördüğünüz gibi bu fruit feed'imiz var. Bunları da vermesi lazım normalde Hayvanlara. Bir saniye şöyle bir bakalım. Mesela yine şeyimizi besliyoruz şu anda. Trial'dakilerimizi besliyoruz arkadaşlar. Trial kısmındakilerin hepsi besleniyor. Sadece şu hariç buradaki keçimiz ekstra gerçek su ve gerçek bir tane feed istiyor arkadaşlar. Benden bunları da nasıl yapacağız derseniz ben gideceğim hocam marketten birazcık su alacağım. Şu anlık suyumun olmayışından dolayı şuradan gidelim, bir 10 tane su alalım, bize yeterli şu an. 25 taneden aşağı alamıyormuşuz. Tamam, 25 tane su alayım. Bir de ne istiyordu benim şu paşam? Hatta bunu yapmışken ben kendi aldığım hayvanları da koyayım bari. Şöyle HP'si güzel. Keçi bizim bedava gelen keçiydi. Sheep'imi koyacağım. Hocam bu içeride mi şu an ya? Dorper sheep içeride mi? Feed your animals to send graze. Tamam da hocam burası sheep diyor. Allah Allah, hayvanımı koyamıyorum şu an. Niye koyamadığımı bilmiyorum. Aslında arkadaşlar oyuna da ben de sizle beraber girmiş olduğum için şu anda birazcık acemiyim. Gelecek süreçte tabii ki bunları yeneceğiz diyelim. Şu ben niye coin'umu koyamadım, ona tilt oldum. Ben bu coin'a para verdim kardeşim. Ben coin'umu koymak istiyorum oraya ama coin'umu koyamıyorum. O da birazcık sıkıntılı oldu ama olsundu. Ben şunların hepsini yine arkadaşlar şöyle bir sulayayım. Bu trial farm olduğu için muhtemelen direkt olarak çıktı. F5'i de attırdı bana. Devam edeceğim oyuna. Arka planda oynayacağım. Her gün saat 9'da yayındayız, unutmayın. Bu 9 sürecine de yakın zamanda tekrar başlıyorum. Oralarda zaten CropBytes'ı bol bol göreceksiniz. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır ama oyunu bir inceleyin derim. Görüşmek üzere.